TV9 İzmir Hayatın Sesi'nden herkese kocaman merhabalar. Bu hafta yine sizlere inanılmaz güzel konuğumuzdan bahsedeceğim. Tabii ki biz Hayatın Sesi olduğumuz için hayatın her alanında sizlerin de merak ettiği, öğrenmek istediği ve bizlerle paylaşmak istediği hangi sorunlarınız varsa biz de size bunlarla ilgili işin alanında en uzman, en yetkili kişileri getirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğum benim için çok kıymetli, çok değerli. Bir süre önce kendisiyle de çok böyle keyifli çalışma anları da yakalamıştım zaten. Şimdi sizlere hem konuğumu takdim edeceğim hem de kendisiyle çok keyifli bir sohbet yapmak için ben dünden beri çok heyecanlıyım, çok hazırım. İsterseniz önce bir kendi konuğumuza hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz hocam, merhabalar.
Hoş bulduk Esin Hanım, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Bir süre öncesinde zaten demiştim, biz sizinle beraber çok keyifli bir çalışma zamanı yakalamıştık.
Evet, evet.
Şimdi sizi burada konuk edebiliyor olmak beni de inanılmaz derecede mutlu ediyor. Ben sizi çok yakından tanıyorum, çok da seviyorum ayrıca.
Sağ olun. Biz de.
Şimdi siz de birazcık kendinizi bizi izleyenlere tanıtırsanız çok memnun olurum.
Tabii. Ben operatör doktor Hidayet Çatal, genel cerrahi ve obezite metabolizma cerrahisi uzmanıyım. Sindirim sistemi kanseri ve cerrahisi, tiroid kanseri, meme kanseri, genel cerrahi alanlarında yaptığımız işlerden. Bugün de sindirim sisteminin tümörlerinden, halk arasında kafada çok takılan işte tedavisi nedir, sebepleri nedir, nasıl ortaya çıkar, nasıl önleyebiliriz gibi mide kanseriyle ilgili kısaca bir bilgilendirme için buradayız.
Şahane.
Evet.
Şimdi genel cerrahi dediğimiz zaman zaten sizin alanınızda inanılmaz, hani belki birçok benim ismini bile söyleyemeyeceğim ameliyatlarınız mevcut. Ama biz bununla ilgili sizin de söylediğiniz gibi birazcık daha mide kanseriyle ilgili bahsedeceğiz.
Evet.
Yani çünkü ne kadar önemli ya da işte ne yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor gibi.
Evet.
O zaman size ilk sorum şöyle gelsin hocam. Eminim zaten herkes öncelikle bunu sormamı isteyecektir sizden de. Mide kanseri neden olur?
Birçok kanser gibi mide kanseri de beslenme alışkanlığı, genetik, Helicobacter pylori dediğimiz mideyi özellikle tutan bir mikrobun etken olduğu, aynı zamanda beslenme alışkanlıklarının dediğim gibi çok önemli olduğu, tuzlanmış yiyecekler, tütsülenmiş et, füme et, bunlar özellikle mide kanserinin oluşmasında etken, midenin hücre yapısını, mukoza yapısı dediğimiz iç yüzeyini bozan ve sonrasında da kanser gelişmesine sebep olan etkenlerden. Bunun yanında genetik özellik var. Ne kadar derseniz %10 civarında.
Endoskopi yapıldığında özellikle saptanan o Helicobacter pylori dediğimiz hekimlerin çok bahsettiği, hakikaten mide kanseri gelişmesinde çok etken olan ama ülserli hastaların çoğunda saptanan bir bakteri var.
Hı hı.
Bunun ortadan uzaklaştırılması mide kanseri önlenmesinde etkili. Mide kanserinde yine midede gelişmiş daha önceki poliplerin oluşması, alkol tüketimi, sigara tüketimi, obezite, hareketsiz yaşam.
Paket gıdalar sanırım değil mi? Ya da asitli içecekler.
Tabii, tabii, tabii. Artık günümüzde tabii bu tür kanserlerin oluşmasını önlemek için Akdeniz usulü beslenme diyoruz ama bunun içindeki kullanılan sebzeler, meyvelerin de gerçekten organik, katkısız, kanserojen özelliği olmayanlarını bulmak lazım.
Hı hı.
Günümüz şartlarında ne yazık ki her şey çok kötüleşti, sanayileşti. Bunun içinde çok doğallıktan uzaklaştık. Uzaklaşmamızın da bize geri dönüşü kanser gibi kötü bir hastalıkla oluyor ne yazık ki.
Evet, yani biz zaten bildiğiniz üzere biraz daha artık böyle fast food yiyecekler ya da en azından günü hemen aniden kurtarabilmek ya da o anki öğünü geçiştirmek için inanılmaz derecede böyle kolay şeylere yöneliyoruz ama işte o geçiştirdiğimiz şey belki ileriye yönelik düşündüğümüzde bizim sağlık açısından çok daha farklı herhalde bizi etkiliyor.
Evet. Doğru, doğru.
Bu da zaten mide kanserinin sizin de belirttiğiniz gibi en başta neden olurlarından bir tanesi diye hepimiz de burada çok daha kolaylıkla anlamış olduk.
Tabii. Evet.
Peki hocam, mide kanserinin ilk belirtileri nelerdir?
Evet.
Yani kişi sizde mesela ilk nasıl bir şikayetle geliyor ya da ne olduğunda kişi bunu kendisine biraz daha tolere ya da anlayıp aa evet bu böyleydi deyip gelebilmeli.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi mide tabii karnımızın içinde gizli bir organ. Dışarı meme gibi, tiroid gibi dışarıda olan bir organ olmadığı için belirti vermesi biraz geç oluyor. Karın ağrısı, hazımsızlık, şişkinlik gibi belirtilerle ilk önce başlıyor ama bu belirtiler o kadar çok hastalıkta ortak bir belirti ki safra kesesi hastalığında da olur, gastroenterit dediğimiz mide bağırsak hastalığında olur, yemek borusu hastalığında olur, karaciğer sirozunda olur. Birçok hastalıkta, üşütmede bile, midemiz üşüttüğümüzde bile olabilecek şikayetlerdir. Ama özellikle 40 yaşın üzerindeysek, bu tür hastalıkların da önüne geçmek istiyorsak, midemizde bir şişkinlik oldu, hazımsızlık çekiyoruz ve bu artık biraz devam ede gelir oldu, süre geldi.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir oldu geçti, hani belki şey olabilir ama arada sırada haftada bir, ayda bir olmaya başladıysa erken dönemde yakalamak için bir hekim arkadaşa başvurmak, gastroenterolojiye, genel cerrahiye ve bir endoskopi, mide kanserini en erken yakalama imkanlarımızdan bir tanesi endoskopi yapmak.
Hı hı.
Endoskopi yaptırıp bu başlangıç aşamasında ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi mide kanseri ilk başlangıçta yakalamak için verdiği belirtiler çok böyle kişiyi uyaran, alerte eden bir belirti olmuyor.
Hı hı.
Bir hafif hazımsızlık, şişkinlik, karın ağrısı olduğunda bunu önemsizleştirmemek ve hekime gitmekte fayda var.
Ben sadece şimdi yaptığınız bu güzel açıklamalardan sonra küçücük aklıma bir şey takıldığı için söylüyorum. Şimdi hocam hastalıklar biliyorsunuz artık çocuklukta bile çok küçük yaşlara inmeye başladı.
Doğru söylüyorsunuz.
Hani önceden hastalıklar vardı.
Evet, evet.
Kişi böyle 30'lu, 40'lı artık 50'li yaşlarına gelince biraz daha nüksediyordu ya da biraz daha görülebiliyordu.
Evet. Evet.
Mide kanserinde de biraz daha hani artık böyle yaş olarak daha aşağılara inmeye başladı mı?
Tabii tabii. Var. Genelde bundan bir 20-30 yıl önce 60'lı yaşlardan sonra daha çok görülürdü.
Hı hı.
Şimdi 40'lara kadar indi. O yüzden söylüyorum yani 40'tan itibaren ufak bir mide şikayetinde bile endoskopi yaptırmakta fayda var. Dediğiniz gibi çok önemli o. Günümüzün şartları, az önce de bahsettiğimiz beslenmedeki, sanayideki üretilen gıdaların fazla tüketilmesi, stres faktörü artık kanserin daha erken yaşta ortaya çıkmasına sebep oluyor ne yazık ki.
Evet. Evet, yani o da özellikle şu an okullarda ya da çocukların dışarıdayken ya da işte hani ailesinin dışında, şehir dışında okuyan çocuklar daha çok fast food tüketimi olduğu için sadece aklıma geldiği için hemen böyle araya da bunu küçücük bir almak istedim.
Evet. Evet, evet, doğru. <chuckles> Doğru, doğru.
Peki hocam, mide kanseri ölümcül mü? Yani bu da en çok merak edilen konular arasında.
Kanserin her türü ölümcül. Mide kanseri dediğim gibi geç bulgu verdiği için ve teşhis koymakta gecikme yaşandığı için bu oran biraz daha yükseliyor. Her kanser türünde olduğu gibi mide kanserinde de erken teşhis hayat kurtarıyor. Erken teşhis ve erken tedaviyle hastalıktan kurtulmak mümkün.
Hı hı.
Ama erken yakalamak çok çok önemli.
Evet, yani daha sonrasında daha böyle ileriye hani gitmemesi adına zaten her şeyde dediğimiz gibi erken teşhis her zaman hayat kurtarıyor.
Evet.
Az önce size sorduğum soruların arasında şey vardı. Hani mide işte kanserinin belirtileri neler diye. Peki burada bize en kritik olarak verebileceğiniz, yani en kritik belirtisi ya da birinci evredeyken bize gösterebileceği bir tepkime ya da bunu hani siz hekim dilinde nasıl söylüyorsunuz ben çok bilmiyorum ama en azından burada hani bize şu evet en çok dikkat edilmesi gereken konu diyebileceğiniz bir başlığımız var mı?
Tabii dediğimiz gibi biraz artık insanlar geciktikten sonra ya da ilk evrenin biraz aşamasında en sık belirti zayıflama, kilo kaybı, çabuk doyma hissi. Artık midenin mukoza dediğimiz iç yüzeyinde oturmuş bir tümör oradan başlamışsa ve biraz damarlara doğru ilerlemeye başladıysa kanama, yani nedir kanama? Ağızdan kahve telvesi şeklinde kusma, makattan da siyah katran gibi dışkılama mide kanserinin belirtilerindendir.
Hı hı. Hı. En önemli belirtileri bunlar o zaman.
En önemli.
Şimdi zaten tam onu soracaktım. Hani şimdi birinci evreyle ilgili sormuştum. Bir de hani bunun evre evre mi? Yani tabii ki her kanserin kendisine göre evresi var.
Evet.
Hani birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre diye muhtemelen sizler de tabii ki bunları yaptığınız bütün teşhis ve tanı konduktan sonraki yapılan tahlil tetkiklerde hepsi çıkıyordur.
Evet.
Burada artık en son diyebileceğimiz nokta dördüncü şeyimiz, evre mi?
Dördüncü evre. Dördüncü evre artık metastaz dediğimiz diğer organlara, karaciğer, bağırsaklar, akciğer gibi yayılma yaptığı böbrek üstü bezine de yayılıyor.
Yayıldığı durumlar. Buralarda ne olur? Artık şiddetli karın ağrısı olur, karın şişer, asit dediğimiz sıvı toplanması olur, kilo artışı artar.
Hı hı.
Hatta artık yemek bile yutamaz, lokma yutamaz hale gelir. Çünkü mide hemen yemek borusundan sonra başlayan organ. Oraya kadar ilerleyen kitleler, tümörler kişinin gıda alımına bile engel olur hale gelir.
Anladım. Bir de şununla ilgili sormak istiyorum hocam size. Mide kanserinin tedavisine ilk başlandığında tabii ki doğal olarak belki de ağızdan alınan ilaçlar ya da sizin orada hastaya önereceğiniz bir diyetisyenle kontrol mü daha çok hani ilk etapta vereceğiniz şey. Bunu hastanın yapılan ilk tedavilerinden sonra tabii ki sizin kendi hani hem uzmanlık alanınızda hem hastanın yaşı, belki de kilosu değil mi? Belki de kadın ya da erkekte bile daha da farklılık gösterebiliyordur tedavisiyle ilgili.
Yani mide kanseri için genellikle kadın erkekte aynı aşağı yukarı. Meme kanseri ve prostat kanseri biraz değişiyor. Ama beslenme alışkanlığı, beslenme düzeni, kullandığımız gıdaların kalitesi çok önemli. Mide kanserinin oluşmasında bununla ilgili tabii ki bir diyetisyenin önerisiyle, yani bilinçli gıda tüketmek, nasıl besleneceğimizi gerçekten diyetisyenlerin büyük iş düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Kişilerin de diyetisyene gitmesinden bir çekinmesine gerek yok. İşte ben kendi başıma hallederim demek biraz olmuyor. Yani profesyonelce bu işe yaklaşmak gerekiyor.
Evet.
Hem kilo alımı hem kilo verimi hem de hastalıklardan korunmak için vücudun immün sistemini, bağışıklık sistemini güçlendirmek için hangi gıdaları ne kadar tüketmemiz, herkes her şeyi bilemez.
Hı hı.
Bu işin uzmanı varken onlarla danışmak, onlarla yol almak iyi olacaktır.
Daha da sağlıklı olacak. Peki hocam, mide kanseri şimdi günümüzde artık birçok hastalık genetik faktörlerle de hani işte geçebiliyor.
Evet.
Mide kanserinde de aynı şeyi söyleyebiliyor muyuz? Yani genetik faktörleri var mı? Genetikten olabiliyor mu?
Tabii ki bu oran dediğimiz gibi %10 civarında ama genetik geçiş ailesinde mide kanseri olanlarda mide kanserine yakalanma oranı yüksek. Ama annesinde olmuş, babasında olmuş, kendisinde de olacak diye mutlaka bir şey yok. Ama bu kişilerin belki daha erken yaşlarda, 30'lu yaşlarda endoskopiye başlamaları ve endoskopiyi sık tekrar ettirmeleri önemli.
Hı hı. Peki o hani sık dediğiniz şey ne kadar aralıklarla olmalı? Yani kişinin ailesinde var. En azından kendisine bunu hem erken tanı diyoruz, her zaman söylüyoruz. Onunla ilgili yılda bir, 6 ayda bir.
Şöyle, eğer ailesinde varsa primer anne baba gibi 30'lu yaşlarda endoskopi yaptırmak ve bunu her sene tekrarlamakta fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Ancak tamamen düzgün çıkmış, içinde artık ne ülser var ne polip var, hiçbir şey yok. Genetik analiz de çok önemli. Artık genetik taramada da genetik geçiş var mı yok mu onu mutlaka yaptırması gerekiyor.
Hı hı.
Genetik geçiş de yok ise o zaman bu endoskopi süresi 2 yıla çıkarılabilir. Ama genetik geçiş hele söz konusuysa hatta koruyucu amaçlı bile ameliyat gerekebilir.
Kesinlikle öyle. Peki mide kanseri ne kadar hızlı yayılıyor hocam? Yani kişide bu tanı kondu. Hani tam soruyu doğru mu soruyorum bilmiyorum <laughs> ama tekrar söylüyorum. Mide kanseri ne kadar hızlı yayılır?
Mide kanseri dediğim gibi içeride kişinin fark etmesi geç bir organ olduğu için ve sinsi belirtilerle ortaya çıktığı için genellikle belirti vermeye başladığında yayılmaya başlamış oluyor. Yani en azından bir sene geçmiş oluyor.
Hı hı.
Benim bildiğim bir hastada yeni emekli olmuş, nefes darlığıyla hekime gidiyor. Yapılan tetkiklerde akciğerde sıvı toplanması saptanıyor.
Hı hı.
Akciğerdeki sıvıda yapılan incelemede, patolojik incelemede mide kanserinin oraya yayılması olarak çıkıyor. Hastada hiçbir sindirim sistemi belirtisi yok.
O kadar ilerlemiş aslında.
Ne bir midede ekşime, yanma, mide ağrısı, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Sadece nefes darlığı var.
Tam ben de onu soracaktım size hocam. Hani mide kanserinde şöyle belli bir yerde hani bir ağrı olur ya da bir ağrı belli eder.
Var tabii. Genellikle, yani bu genelleme yaparsak çoğunlukla hemen bu göğüs kafesimizin altında, orta kısımda bir ağrıyla, bazen sırta vuran bir ağrıyla karşılaşılır ama dediğimiz gibi bu hastada karşılaştığımız, bahsettiğim hastadaki tümör cinsi midenin içine doğru değil de midenin duvarını saran linitis plastica dediğimiz bir tümör cinsinde görüldü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu hastaya yapılan 4 biyopsinin 4.sünde ancak mide kanseri olduğu saptandı. Çok sinsinin de sinsisi artık bu kanserin de mide kanserinin de sinsi seyreden, en sinsi seyreden tipi bu.
Evet.
Bunları da artık ne kadar çaba da sarf etsek bazen yakalanmayabiliyor ama özellikle mide kanserleri, bu tip kanserler daha ender görülüyor.
Hı hı.
Daha çok midenin kendi içine doğru büyüyen tümörler olduğu için de endoskopik olarak erkenden yakalamak mümkün.
Evet. Evet. O zaman şöyle diyebiliyoruz değil mi? Hani şunu da sorayım hemen aklıma gelmişken. Evet, bazı tahlil tetkikler isteniyor. Hasta size şikayetiyle geldiğinde bu böyle bir kan tahlili yapıldığında çıkabilecek bir rahatsızlık mı?
Şimdi tümör markerları dediğimiz bir belirteçler var. İşte meme kanserinde başka, mide kanserinde, kalın bağırsak kanserinde başka gibi, prostat kanserinde. Bu mide kanseri içinde CA19-9 ya da CEA dediğimiz kanser belirteçlerinin yüksek olma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Ama bunları biz daha çok teşhisten ziyade, yani işte CA19 yükseldi, biz mide kanseriz. Hayır değil. Mide ülserinde de, enteritte de, gastroenterit olduğumuzda, ishal olduğumuzda bile yükselebilen, kalın bağırsak kanserinde de yükselebilen bir değer. Biz bunları daha çok teşhis konmuş ama tedaviye başlanmış, hastalığın ilerleyip tekrar nüksetme veya yayılma olasılığına karşı yapıyoruz.
Hı hı.
Şöyle anlatayım. Mesela mide kanseri teşhisi konmuş, hastaya CA19 düzeyi bakılmış yüksek seviyede, ameliyat olmuş, kemoterapisi, radyoterapisi, immünoterapisi, hedefe yönelik tedavisi yapılmış.
Hı hı.
2 sene sonra bu yüksek değer düşmüş.
5 sene sonra tekrar yükselmeye başladıysa bu hastalığın nüksetme, tekrar etme olasılığını ortaya koymak açısından daha değerli.
Hı hı.
Yani o değerlere bakarak sizde %100 mide kanseri var demek doğru değil.
Çok doğru değil. Çok haklısınız hocam. Peki bununla ilgili mide kanserinin tespitinde böyle bir tarama seçenekleri ya da hani bunun böyle bir sıralaması var o zaman. Bunu da anlıyoruz sizin bu söylemiş olduğunuzdan.
Tabii. Taramada en önemli şey mide içi boş organlar için, midemiz için endoskopi, kalın bağırsak için kolonoskopi. Nasıl bir yerimizde bir şey olduğunda, bir çarpıntı oldu hemen EKG çektiriyoruz.
Hı hı.
Bir öksürük oldu akciğer filmi çektiriyoruz. Mide için de endoskopi. Endoskopi olmazsa olmazımız. Artık uyutularak, yani hasta hiçbir şey hissetmeden yapılıyor.
Hı hı.
Çok önceleri, bundan 30 sene önce belki uyutulmadan yapılıyordu. Belki kişileri rahatsız ediyordu ama şimdi çok cihazlar çok iyi, anestezi imkanları çok iyi.
Hı hı.
Japonya'da özellikle çok erken yakalanır. Orada tütsülenmiş gıda tüketimi çok fazladır, tuzlanmış balık tüketimi çok fazladır.
Evet, çok fazla.
O yüzden de erken dönemde, çok erken yaşlarda her yıl rutin endoskopi yapılır ve tümörü daha başlangıç aşamasında, evre 1 dediğimiz aşamada yakalamaları çok olası oluyor ve Japonya bu konuda, mide kanseri konusunda gerçekten
Hı hı. Birinci sıraya yerleşecek durumda o zaman, değil mi?
çok başarılılar yani.
Şimdi ben eminim ki bizi izledikleri zaman sevgili izleyicilerimiz şunu da soracaklar. Her dışkıda kan gördüğümüzde bu illa böyle mide kanseri demek mi? Ya da evet kişi dışkısında bunu gördü ya da işte hani sizin dediğiniz gibi biraz daha böyle siyaha yakın koyu olduğunda bununla ilgili bu rastlandığında yine de tedbir amaçlı mutlaka sizlere danışılmalı değil mi hocam?
Koyun. Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle siyah dışkılama çok belirtici. Taze kırmızı kan, bazen hemoroid dediğimiz basur halk arasında bilinen makat bölgesindeki damar çatlamalarında da olabiliyor ama siyah dışkılama mide kanseri için gerçekten belirteçlerden.
Hı hı.
Mide ülserinde de tabii olur. Mide ülseri oluşmuş, oradaki damarı eritmişse yine siyah dışkılama olur.
Hı hı.
Ama o da ciddi bir hastalık. Onun da tedavi edilmesi gerekiyor. O yüzden dışkıda bir siyahlaşma varsa mutlaka hemen hekime başvurmakta fayda var. Dışkıda kanama varsa açık kırmızı taze kan bile olsa hekime gitmekte fayda var. Çünkü neticesinde bir hastalık var. Neden oluyor? Ya hemoroid oluyor, basur oluyor, ya kalın bağırsak tümörü oluyor, kalın bağırsak kanseri oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dışkıda açık veya koyu kanama varsa direkt hekime gitmekte fayda var.
Evet. Şimdi burada hemen şunu söylemek istiyorum. Bizim hani Türk toplumu olarak genelde yaptığımız aslında en yanlışlardan birisi sürekli bir arama motorunda küçücük bir belirtimizi direkt orada soruyoruz. Orada bize çıkanla kendimize teşhis koyuyoruz, ilacımızı yazabiliyoruz ya da uygulamamız ya da uygulamamamız gereken şeyleri yapıyoruz.
Evet, evet. <laughs> Doğru. <laughs> Değil mi? Evet.
Tabii ki böyle bir durumda kişiler şimdi mide kanseriyle ilgili ya da mide kanserini kendisinde teşhis olduğunu düşündüğünde, teşhis ettiğinde demeyelim, çok yanlış bir cümle olacak ama kendisinde olduğunu düşünen kişi sizin söylediğiniz belirtiler varsa Hangi bölüme öncelikle başvurmalı?
Evet.
Bu birinci sorum. Bir de bir ikincisi hemen arkasından şunu söylemek istiyorum hocam. Şimdi kişi dediğim gibi biz hemen böyle arama motorlarından kendi doktorumuz kendimiz oluyoruz, ilacımızı buluyoruz ya da bir komşu içmiştir, bize tavsiye etmiştir. Bunları seviyoruz yani. Ona iyi geldiyse bana da iyi gelir modunda zaten direkt bu şeylerde takılmayı en çok sevdiğimiz şeyler arasında.
Evet. <laughs> Evet, evet. Evet.
Böyle bir durumda hani kişi birincisi hangi doktora gitmeli ve ikincisi aslında belki de toplumun en büyük sorunu hemoroid problemi. Yani kişi işte büyük tuvaletini yaparken bu kanamayı gördüğünde aa zaten bende hemoroid var ya da işte canım çok acıdı falan deyip geçiştirmemeli değil mi hocam? Özellikle bunu üzerine basarak söylemek istiyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle geçiştirmemeli. Yani söylediğim gibi dışkıda kan, taze kırmızı kan olsun, siyah olsun, koyu olsun direkt hekime başvurmayı gerektiriyor.
Hı hı.
Dediğiniz gibi spesifik olarak bulabilirsek gastroenteroloji uzmanı ya da bu işle uğraşan genel cerrahi uzmanına birinci olarak başvurmakta fayda var.
Hı hı.
Ama sağlık sistemimizde işte önce aile hekimliği sonra sevklerle olması gerekiyor sanıyorum.
Hı hı.
Hekime direkt gitmek, yani hangi branş olursa olsun direkt hekime gitmek gene en azından yol gösterici olarak kişinin, hekimin hastayı yönlendirmesi açısından bile faydası olacaktır.
Hı hı.
Şayet bulabiliyorsak ya da ulaşabiliyorsak direkt gastroenteroloji uzmanı, bu işle uğraşan genel cerrahi uzmanı.
Hı hı. Anladım. İşte dediğim gibi yani lütfen buradan da yine sizin aracılığınızla herkese rica etmiş olalım. Zaten hekimlerimiz bunun için varlar. Yani bizlere hem destek olup hem sağlık alanında bizleri daha iyi destekleyip bizim sağlığımızı bizden daha iyi düşünüyorlar. Bu konuda her zaman 7/24 nöbetleriniz olduğunda ya da işte hastaların ameliyatları olduğunda ki ben Hidayet Hocam'dan çok biliyorum, bir ameliyata girdiğinde 6-7 saat çıkmadığınız ameliyatlar oluyordu.
Tamam. Daha da olabiliyor, evet.
Yani bu durumda hiçbir şekilde yemeğini bile yemeden, orada hatta suyunu bile içmeden bütün canıyla başıyla, çünkü o hastanın orada doktor kendisi olduğunu biliyor. Bunu da dediğim gibi yani Hidayet Hocam'la çalışma fırsatını bulduğum için ne kadar yoğun çalıştığını da o dönemde kendim de birebir gördüğüm için gerçekten yemek yemeden, belki de çoğu zaman oturup dinlenmeden bir ameliyattan bir ameliyata koşabiliyorlar. Bizler de zaten en küçük bir şeyimiz olduğunda nerenin kapısının çalınması gerektiğini biliyoruz ya da bununla ilgili gitmemiz gereken yerleri biliyoruz. Bir de hocam az önce şeyden bahsettiniz ya, mide ülseri. Mide ülserinin daha sonrasında mide kanserine çevirme olasılığı var mı?
Var. Gerçekten yüksek bir oran. 12 parmak bağırsağı ülserlerinde bu oran azken mide ülserlerinde, midenin kendi ülserlerinde bu oran fazla. Hele endoskopik olarak bu ülseri yapan Helicobacter pylori dediğimiz bakteri de var ise bu oran %10'lara kadar çıkıyor.
Hı hı. Yine bayağı ilerletiyor o zaman.
Evet.
Yani az önce o bahsettiğiniz belirtiler, işte midede şişkinlik olsun, sırt ağrıları olsun, yani kişiler, vatandaş ya da hani hepimiz için geçerli. Bugün evet dışarıdan bakıldığında hepimiz kapalı bir kutuyuz. Böyle bakıldığı zaman hani ne olursa olsun aa sende o varmış bu varmış maalesef ki diyemiyoruz.
Evet. Hiçbir şey. <laughs> Evet.
Zaten hani bizlerin de amacı sizin gibi böyle kıymetli konuklarımızı buraya getirdiğimizde biraz daha bunlarla ilgili evet dokunulabilecek noktalar ya da evet bunlar hani dendiğinde hem vatandaşlarımıza ya da bizi izleyen güzel izleyicilerimize bunlarla ilgili daha yakından bilgi verebiliyor olmak. Peki sizin mide kanseriyle ilgili ya da aslında az önce ilk açıklamayı yaparken iç organlarla ilgili genel bütün şeylerden bahsetmiştik.
Evet.
Bunun böyle mide kanserinin yanına ekleyebileceğiniz, aa evet bu da mesela kolon kanseri, doğru söyledim değil mi?
Evet.
Bu da hani sonuçta birçok kişide rastlanabilen ya da belki de şunu da yapıyoruz ya hocam. Hani işte midem ağrıyor dersiniz, kişi belki de kalp krizi geçiriyordur, bunun farkında değildir.
Doğru.
Hani bu hep bizi böyle bir şey ya da işte kalp krizidir, aa bundan bir şey olmaz, midem ağrıyor galiba deyip. İşte bunlarda da özellikle böyle iç organların hepsi işte birbirine yakın olan işte mide, bağırsaklar falan vesaire.
Evet. Evet.
Bu bunun hani şeyini karıştırabiliyor diyebileceğiniz bir böyle hani bir belirti şey olabilir mi? Ya da bize hayır zaten kişide bunlar olduğunda bizlere gelsin, hani biz zaten gerekli bütün tetkikleri yapıyoruz diyorsunuz zaten.
Doğrusu o. Yani hekime başvurmak ayırıcı tanı için çok önemli. Dediğimiz gibi birçok organın belirtileri birbirleriyle karışıyor. Mesela kalp krizinde alt duvar kalp enfarktüsü geçirdiyse karın ağrısıyla başlar. Ne omuz ağrısıyla başlar ne göğüs sıkışmasıyla.
Hı hı.
Enfarktüsü atlamış olursunuz karın ağrısından es geçerseniz. İşte ya safra kesem ağrıdı, midem ağrıdı gibi. Bunun yanında safra kesesinde kalbe vuran ağrı olur, sırta vuran ağrı olur. Özellikle yaşlı hastalarda omuz ağrısı olduğu için bu enfarktüs denip önce kardiyolojiye gider.
Hı hı.
Orada bir şey çıkmayınca bir ultrason çekilir, işte safra kesesinde taş varmış gibi. Birçok organın belirtileri, hastalık belirtileri birbiriyle karışabiliyor. O yüzden önce hekime başvurmak en mantıklısı, en doğrusu. Önemli olan hekime ulaşmak, hekime gitmek, hekime gitmekten çekinmemek. En önemli şey o.
Evet, hekime gitmekten işte az önce özellikle üzerine basarak söylemek istediğim şey ki tekrar söylemek istiyorum. Biz hepimiz böyle arama motorlarında ya da işte komşumuzda, arkadaşımızda, aa bende şu rahatsızlık vardı biliyor musun, bende de vardı, doktorum bu ilacı verdi deyip de yani kişilerin birbiriyle artık ilaç <laughs> alışverişlerinin bile böyle sende bende kahve bitti, sende var mı işte bize biraz kahve verir misin gibi olmaya başladı.
Evet, evet. İlaç alışverişi oluyor. <laughs> Onun gibi oluyor değil mi? Doğru.
Tabii ki bunlar çok üzücü. Çünkü bizim o anda tekrar hazır sizi de burada böyle bulmuşken kişinin yaşı, cinsiyeti, herhangi farklı bir kalıtımsal ya da kendi bedeninde farklı bir hastalığı var mı? Sizin küçücük ağrı kesici diye verdiğiniz bir şey belki de kişiyi çok daha farklı o anda etkileyip belki de hayatını yitirmesine sebep olacak. Yani bunlar çok önemli şeyler.
Tabii, tabii, tabii. Doğru.
Bu konuda da sizin gibi ki tekrar söylüyorum Hidayet Hocam hani bu konuda her zaman gelen her hastasıyla birebir aile gibi olup canı gönülden seven hocalarımızdandır.
Sağ olun.
Bize tekrar hocam böyle hani son toparlayacak olursak bu Mide kanseriyle ilgili hani lütfen artık bunları bunları yapmayın, işi bilene gelin ya da gelin muayenelerinizi yaptırın diyeceğiniz güzel böyle bir cümlemiz, şeyimiz varsa onu da alabilirim.
Tabii. Dediğim gibi mide kanserinde öncelik teşhis etmek ve erken saptamak en önemli şey bu. Bunun için de endoskopi yaptırmaktan, en ufak bir mideyle hazımsızlık şikayetlerinde hekime başvurmaktan çekinmeyelim. Teşhis konduktan sonra tedavilerimiz ameliyat olsun veya kemoterapi dediğimiz, artık kemoterapiler de o kadar spesifikleşti ki eskiden korktuğumuz gibi bütün vücudu etkileyen değil, hedefe yönelik tedaviler var. İmmünoterapi var.
Hı hı.
İmmünoterapi de işte kişinin kendi bağışıklık sistemini ön plana çıkarak kendi hücreleriyle bu kanser hücrelerinin savaşmasını artıran tedaviler. Ve bunlar günümüzde artık o kadar başarılı ki kişiler kanseri erken yakalanmış kanserlerde normal hayat sürelerini bile yaşayabiliyorlar. Benim kanser olmuş hekim arkadaşlarımdan bile biliyorum. Özellikle bu hedefe yönelik tedavi ve immünoterapiler ameliyat sonrasında uygulanmış olan tedavilerle yaşam sürelerini normal seviyeye getirebiliyorlar. İlerlemiş olanlarda da ameliyat öncesi kemoterapi dediğimiz neoadjuvan kemoterapiyle hastayı ameliyata hazır hale getirebiliyoruz. Dediğim gibi erken teşhis etmek, hekime gitmek ve tedavisinden korkmamak gerekiyor.
Hı hı.
Çok başarılı, çok etkin tedaviler var.
Evet. Şimdi bizim normalde bir kere korktuğumuz, sizin yanınıza gelmekten korktuğumuz, bu hangi bölüm olursa olsun, korktuğumuz şeylerde bizim yarın bir gün daha da böyle daha farklı birbirimizi ya da daha ileri seviyelerde daha rahatsız edecek olan şeylerden hani bizi en azından en ön safhalarda biraz daha böyle kendimizi daha iyi hissetmemizi ya da sağlık açısından daha çabuk önlemler almamızı sağlıyor. Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Evet.
Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Evet, benim için de teşekkürler.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Biz sizleri her zaman burada görmekten çok mutlu oluyoruz.
Sağ olun.
Yeter ki birilerine gerçekten dokunabilelim ya da birilerinin gerçekten komşu alışverişinden vazgeçip sizler gibi işinin alanında hem uzman hem gerçekten orada hani hastalarını bekleyen doktorlarımız var.
İnşallah. Evet. Bir ufak bir fayda bile olsa. Evet.
İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Siz de öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Tekrar sizi bekliyoruz zaten burada. Yine görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere. Sağ olun. Çok mersi.
Hayatın Sesi'nden bugün de herkese bu kadar. Sizler için çok değerli hocamızı davet etmiştim. Ona merak ettiğimiz her şeyi sordum. Siz de yine programımızı izlediğinizde aklınıza takılanlar olursa hepsini hem YouTube kanalımızda hem Instagram sayfamızda bizlerle paylaşırsınız. Biz zaten hocamızı gidip sizin için buluruz. Yine öğrenilmesi gerekenleri öğreniriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.